Şimdi yerden pas, ceza sahası, Zampano çevirdi, savunma, top ağlarda. Çok ilginç an. Ters bir vuruş geliyor. Öne geçiyor Frosinone. Aqua atağı devam ettirecek pası. Yatarak müdahale Antonelli. Aldı topu. Antonelli. Güzel hareketler. Yerden pas. Şut da gol! Zajc. Miha Zajc. Köşe vuruşu kullanılıyor. Kafalardan sekti. Arka direk. Top ağlarda. Yine ilginç bir gol. Öne geçiyor Empoli. Matias Silvestre. Golün sevincini yaşıyor. Bir şans daha arıyor. Frosinone orta. Savunmada Antonelli'den sekti. Bir penaltı beklentisi var. Evet, izleyecek. İzlemeye karar verdi. İzledi. İşaretini yaptı. Evet, verdi. Penaltıyı verdi. Ciofani geliyor. Ciofani. Ciofani. 2-2. Frosinone 2, Empoli 2. Campbell yerden pas. Ceza sahası. Ciofani. Frosinone 3-2 yaptı. Hızlı hücum. Kaptan sahnede. Frosinone 3-2 önde. Orta geldi kafa savunmadan. Salih Uçan! Salih! Harika bir gol! Salih atıyor, Empoli beraberliği yakalıyor. Salih Uçan! Empoli formasıyla ilk maçında golünü atıyor. Salih'ten harika gol. Ve maç bitiyor. Bu heyecan dolu maç 3-3'lük beraberlikle tamamlanıyor.